Herkese merhaba. Hayırlı cumalar. <laughs> Bugün cuma. Çok sayıda mesaj geliyor gidiyor. Belki siz de gönderiyorsunuz. Bana gelen cuma mesajlarını ben yanıtlamıyorum. Kimseye de cumanız mübarek olsun diye mesaj göndermiyorum. Bu izleyenler arasında bu videoyu bana mesaj gönderip de ya bu bize niye yanıt vermiyor diyenler olabilir. Hani onun yanıtını da bu videoda vermeye çalışacağım. Niye böyle davrandığımı. Bu videoda hani cumanın mübarek olup olmaması kavramının dışında mevzu hazır cuma iken hem Cuma suresindeki artık nokta nokta atışı çok önemli. Çok farklı konularda çok tek ayetlik nokta atışları var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Bir de bu konudaki uydurma hadislerden, hani hadis konusunu bir önceki videoda zaten bayağı uzun bir şekilde anlatmaya çalışmıştım. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi Selman Farisi diyor ki bir gün veya zaman veya mekan mübarek olmaz. O mübarek edilir. Mübarek zaten bereketli demek. Yani kutsal olup da hani o gün edilen dualar kabul olur veya o günden dolayı bize bir iyilik gelir gibi bir durum söz konusu değil. Bu zaten Kur'an'ın ve İslam'ın mantığıyla da çelişen bir yaklaşım. Bir şeyleri kutsal, bir kişiyi kutsal atfetmek veya zamanı veya mekanı her neyse. Şimdi diyeceksiniz ki mesela Cuma suresi var Kur'an'da. Kur'an'da ne bileyim Bakara suresi var, Şems suresi var, Kamer suresi var. Biz güneşe, aya, ineğe şey diyor muyuz? Kutsal diyebilir miyiz? Veya işte zeytine, incire, Tur Dağı'na vesaire. Bunlar hani oradaki anlatılan konuyla ilgili ifadeler. Cuma da aynı şekilde nasıl bu ayetin işte 9. suresinde o gün çağrıldığınız zaman işi gücü bırakın, alışverişi bırakın, namaza gidin komutu varsa, emri varsa Cuma suresi de Cuma suresi de adını bu ayetten almış. Yani toplanma, Cuma zaten toplanma demek. Dolayısıyla Cuma gününün kendisinden ötürü hiçbir bereketli oluşu veya mübarek oluşu söz konusu değildir. Bunu böyle düşünmek de doğru değildir. İnsanlara cumanız mübarek olsun demeyle cuma mübarek olmaz. Ama siz o insana bir iyilikte bulunursunuz. Onun bir derdine derman olursunuz. Ne bileyim bir açığını kapatırsınız. İşte o zaman o günü mübarek hale getirmiş olursunuz. Yani insanlara mesaj atmaktansa mesela açıp halini hatırını sormak, büyüklerin, küçüklerin bir ihtiyacını gidermek, ne bileyim ihtiyacı olan komşunuza alışveriş yapmak, yolda birini karşıdan karşıya geçirmek, işte çalışıyorsanız iş arkadaşınıza bir iyilikte bulunmak, çalışanlarınıza ekstra bir şey yapmak o gün, yani illa cumayı mübarek yapmak istiyorsanız bunları yapmak gerekir. Ama zaten bunları bizim bütün günlerde yaparsak ve bütün ömrümüz boyunca yaparsak zaten bütün günlerimizi ve ömrümüzü mübarek hale getirmiş oluruz. Yani İslam dini duayla çalışmıyor. Dua elbette çok önemli. El açıyoruz, yani ellerimizin açıklığını göstererek Allah'tan bir şeyler talep ediyoruz ama bunları yine o açtığımız ellerle Desteklememiz, yani yaptıklarımızla desteklememiz lazım ki karşılığını alabilelim. Yani o sünnetullah denilen o yüce ilahi sistem, kainatın sistemi böyle çalışıyor. O yüzden bakıyoruz ki çalışan insanlar emeklerinin karşılığını alıyorlar. Elleriyle yapanlar alıyorlar ama yattığı yerden ya şu şöyle olsun, bu böyle olsun diyenlere bir karşılık gelmiyor. Zaten öyle olmasaydı eğer, hani Müslüman, tırnak içinde söylüyorum, Müslüman toplumların ihya olması lazım. Çünkü bizim camilerde, işte Mekke'de, ne bileyim insanlar toplandıklarında kendi başına yapılan duaların haddi hesabı yok değil mi? Ama bakıyoruz ki netice bu dualarla orantılı değil. Çünkü biz o dilimizle yaptıklarımızı, söylediklerimizi dilimizle, elimizle desteklemiyoruz. Bundan ötürüdür ki o sistem öyle çalışmıyor. Velhasıl Cuma'yı mübarek hale getirmek istiyorsak o Cuma'ya dair bir şeyler yapmamız lazım. Ama aynı şeyi yaparsak salı günümüzde mübarek olur. Cumartesi günümüzde mübarek olur. Şimdi ayetler demiştik. Hani mübareklik kısmı bundan ibarettir. O yüzden ben o mesajlara yanıt vermiyorum. Çok da samimi bulmuyorum. Çok da faydalı bulmuyorum açıkçası. İnsanları açıp konuşmak daha faydalı, daha katma değerli bir iş gibime geliyor. Şimdi bu surenin kısa bir sure, 11 ayetlik. İlk iki ayetinde işte Allah, Allah'tan başka kendisine tapılacak bir şey olmadığını söylüyor. Bir peygamber gönderdiğini söylüyor. Sonra 3. ayette diyor ki bu Kur'an sadece peygambere ve onun çevresindekilere değil bütün insanlığa gelmiştir. Yani bütün insanlığa bir hitap, bir mektup, bir oradaki komutlar, oradaki bilgilendirmenin bütün insanlığa olduğunu söylüyor. Bu yüzden çok önemli bir ayet. Sonra gelen 5. ayet de şöyle söylüyor. Hani 4. ayet bunun bir lütuf olduğunu söylüyor. 5. ayette bir benzetme var. Diyor ki kendilerine Tevrat yüklenip içindeki hükümleri yerine getirmeyenler kitap yüklü bir eşeğe benzer. Yani şöyle bir eşek düşünün. Sırtında çok değerli kitaplar var, önemli kitaplar var. Yani kitaplarda ne bileyim fizikle ilgili, kimya ile ilgili, finansal piyasalarla ilgili benim diğer playlistin konusu. Çok önemli bilgiler var ama sizce o eşeğin bu bilgilerden faydalanması mümkün mü? Değil. Çünkü o sadece taşıyıcılık görevini yerine getiriyor. İşte bu ayetin bize söylediği, siz Kur'an'ı sadece taşımayın. O bilgileri hani sadece duvara asmayın, dantellere, pamuklara sarmayın. Aynı zamanda okuyun, anlayın ve hayata geçirin ki o eşekten farkınız olsun. Siz ondan istifade edin. Yani bu ayetin çok net bir şekilde söylediği şey bu. Bu nedenle bu benzetme, zaten ekstra bir benzetme yapmaya gerek yok. Her şeyi çok net bir şekilde anlatıyor. Bizim Kur'an'ı niye Okuyup üzerine düşünüp onu niye hayata geçirmemiz gerektiğini inanıyorsak tabii ki bize net bir şekilde söylüyor. Kulaktan dolma bilgilerin haricinde okuyarak, hani kendi dilimizde, anladığımız dilde neyse, sadece Arapçasını okumak da değil. Çünkü sadece Arapçasını okumak da bize bir şey kazandırmaz. Yani anlamadığımız sürece biz oradaki hani Hint mantrası gibi bir şey olur. Anlamıyoruz ama söylüyoruz. Melodik de bir okunuşu var. Ondan sevap bekliyoruz. Oradan bir sevap gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama eğer okuduğunuz zaman onu hayata geçirdiğiniz sevabın ondan kıyaslanamayacak kadar fazla olduğundan emin olabiliriz. Çünkü bunu bize Kur'an söylüyor. Bu ayetten sonra 6. ayette çok farklı bir konuda ama yine çok nokta atışı bir ayet var. Bunu okuyabilirim. Kısa bir ayet. Ey Muhammed de ki, ey Yahudiler, siz eğer diğer insanlardan imtiyazlı olarak gerçekten kendinizin Allah dostu olduğunu iddia ediyorsanız, bu Allah dostu kavramı da meşhurdur. Onu duyduğumuz zaman bir irkilmemiz lazım. Çünkü Allah dostunu kullananlar genelde çok da Kur'an'ın özüne sahip kişiler değildir. Hani Allah dostu var, bir de Allah düşmanı mı var? Öyle bir ayrım çıkıyor bu sözden. Yahudilerin ama öyle bir anlayışı var. Yani diyorlar ki biz Allah dostuyuz. Yani biz imtiyazlıyız. Hem din olarak hem ırk olarak, millet olarak biz farklıyız. Ve direkt cennete gideceğiz diyorlar. İşte Allah burada onlara çok açık bir şekilde diyor ki eğer bunda samimiyseniz, eğer siz bu görüşe gerçekten inanıyorsanız o zaman ölmeyi dileyin. Ya öyle ya. Hani sen zaten direkt cennete gideceksen ölmeyi dile. Ne uğraşıyorsun? Burada işte dünyanın işte kim ne demiş, ne bileyim dolar 9 lira mı olmuş, altın 500 lira mı olmuş, geçim sıkıntısı mı var, başka bir şey mi, virüs mü var, değil mi? Bin bir türlü burada zorluklar var. Uğraşma bunlarla, direkt ölmeyi dile. Zaten cennete gideceksin, Allah dostusun. Ama sonraki ayet, ama bunu dilemezler diyor. Dilemezler çünkü samimi değiller, akıllı değiller, söyledikleri mantıksız, ya kendilerine kandırıyorlar ya başkalarına kandırdıklarını düşünüyorlar. Ama şimdi bu Yahudilerle ilgili deyip işin içinden çıkmamak lazım. Bugün işte bu tarikatlarda, tasavvufçularda, cemaatlerde ne diyorlar? İşte bizim cemaate girersen, bir de şu koluna girersen onun da bir kolu var. Direkt zaten cennetliksin. Yırttın abicim. Değil mi? Görmüşsünüzdür. Yani biz zaten yırttık diyorlar. Bir de şöyle diyorlar. Hani onlardan birinin yattığı mezarlıktaki insanlar da yırtacak onların sayesinde. Bu ve böyle işte sapık düşünceler var. Hani bu ayet bize çok net bir şekilde böyle bir şeyin olmayacağını, kimsenin kimseden imtiyazlı olmadığını, Müslümanların da diğer dine tabi olanlardan imtiyazlı olmadığını söylüyor aslında, değil mi? Yahudilerin böyle bir düşüncesi var da başka dine mensupların yok mu? İşte kim öyle düşünüyorsa hadi diyor o zaman hodri meydan, ölmeyi dilesin, öldürsün kendini veya ölsün neyse.
Nasıl olsa cennete gidecek, uğraşmasın, ama bunu yapmazlar. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığını söyleyen yine müthiş bir ayet. Sonra 9. Ayet geliyor. İşte bu şeyle ilgili, namazla ilgili. O çağrıldığınız zaman işi gücü, alışverişi bırakın ve zikre koşun. Yani cuma namazına gidin. Burada da ama önemli bir şey kadınlarla ilgili. Şimdi orada ey iman edenler diye hani biz Türkçe'de çeviriyoruz ya, Arapça yine dil bilgisi kaynaklı hani zamirler var. Kimisi erkek zamir, kimisi dişil zamir, yani kadınlara yönelik. Rusça'da da mesela öyledir. Kelimeler erkek ve dişi diye ayrıldığı için zamirler de ona göre değişir. Arapçada da öyle olduğu için ve burada erkek zamir kullanıldığı için diyorlar ki cuma namazı erkeklere farz. Bunu kadınlar da bazen savunuyorlar. Çünkü hani muhtemelen camiye gitmek istemiyorlar veya işte bir namaz yükümlülüğünden uzak kalabilmek için. Fakat eğer biz cuma namazı sadece erkeklere farz dersek bu erkek zamir kullanıldığından dolayı o zaman oruç da normal namazda yani 5 vakit kılınan veya işte zekat da sadece erkeklere farz olur. Yani bu din sanki erkeklere gelmiş gibi. Bunu yapan erkekler ve bunu teşvik eden erkekler var. Hani kadınlar ortadan tamamen silinsin ve bizim malımız haline gelsin gibi yaklaşan erkekler bunu sömürüyorlar. Ama tabii ki bu din bütün insanlar içindir, bütün inananlar içindir. Eğer kadınlara yönelik bir hitap varsa zaten kadın zamir kullanıldığını Kur'an'da biliyoruz. Ama Cuma suresindeki yani o gün çağrıldığınız zaman alışverişi bırakın ve namaza gidin, Allah'a zikre koşun ayeti bütün erkek zamirle kullanılmakla birlikte bütün insanlık içindir. Dolayısıyla kadınların da cuma namazına iştirak etmesi hani bu ayetten açık bir şekilde görülüyor ki farz. Yani erkeğe ne kadar farzsa kadını da o kadar farz. Bu konuda tabii uydurulmuş hadisler var ve uydurulmuş hadislerden bir tanesi de 3 kere cuma namazına gitmeyenin Müslümanlığı düşer gibi bir sözden bahsediliyor. Bu herhalde şeye benziyor. Bizim oturma kartları var Almanya'da. Oturum izni. Hani süresiz oturum izni varsa sizde 6 ay Almanya dışında kalabiliyorsunuz ama 6 aydan fazla kalamıyorsunuz. Eğer 6 aydan fazla kalırsanız o oturum izniniz düşüyor. Yani siz artık oturum iznine sahip olamıyorsunuz. Bu da herhalde onun gibi bir şey. Ama tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Hadis videosunda, bir önceki videoda zaten bu konunun hani nasıl kullanıldığını, neler, ne niyetlere alet edildiğini, hadislerin nasıl üretildiğini anlatmaya çalıştım biraz. Şimdi buradaki bu 3 cumaya gelmeyenin Müslümanlığı düşer şeklindeki uydurma hadis de, hani uydurma diyorum çünkü yani hadislerle ilgili hani bir şu cümleyi duyduğumuz zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dedi ki, işte peygamber buyurdu ki cümlesini duyduğumuz zaman Bir irkilmemiz lazım. O duyduğumuzu bir alıp, hani turnusol kağıdı var ya, böyle asit mi baz mı gösteriyor. Kur'an'a danışıp ondan sonra eğer uygunsa evet olabilir, böyle bir söz söylemiş olabilir peygamber dememiz ve ama taban tabanı çelişiyorsa da bu hadis kesinlikle uydurmadır dememiz lazım. Çünkü bizim elimizde çok net bir kaynak var. Tabi inananlar için bunu söylüyorum. Şimdi Emeviler, hep Emeviler çıkıyor her taşın altından ama Emeviler gerçekten yani Kur'an'a, peygambere, peygamberin uygulamalarına, onun yaptığı devrime bir karşı devrim yaptılar ve maalesef bunda da başarılı oldular. Hani biz onun cezasını bugün dahi uygulamalarla çekiyoruz. O geleneksel din dediğim kavram benim hani bizim de kulaktan duyma bilgilerle öğrendiğimiz ve aslında Kur'an'la çoğu yerde taban tabana çelişen alternatif din diyebilirim. Hep bu Emevi çarpıtmalarından kaynaklanıyor. Yani oradaki hükümdarlar veya işte halifeler kendilerine öyle diyorlar. Aralarında iyi olanlar da var tek tük ama öyle bir silsile halinde bu işi çevirmeye, şeklini değiştirmeye, bir Truva atı gibi farklı görünüp ama içinden, yani İslam'ı içinden vurmaya o kadar çaba sarf etmişler ve bu işte başarılı olmuşlar ki biz bugün çok basit kavramlarını bile Kur'an'ın ve bu dinin tartışır haldeyiz. Neyse, hadisle ilgili dediğim gibi uzun açıklamalar veya söylediklerim o videoda bulunabilir. O zaman Emevi camilerinde hutbe okunuyor biliyorsunuz cuma namazında ama o hutbeler hep İslam'a aykırı, peygamberin söylediklerine aykırı ve bu sahabe yani peygamberin arkadaşları tarafından anlaşılıyor. Diyorlar ki ya biz bunları işitiyoruz ama bu bizim gördüklerimizden bambaşka, peygamberin uygulamalarından bambaşka deyip hutbede camiden çıkıyorlar. Yani önce namazı kılıp sonradan hutbe okunuyormuş o zamanlar çünkü. Sonra Emeviler bir şark kurnazlığı yapıyor ve hutbeyi namazın önüne koyuyorlar ki insanlar gelsin, hutbeyi dinlesin, sonra namazı kılsın. Yani hutbeden kaçamasın. Bir de şöyle diyorlar, onunla da yetinmeyip hutbeyi dinlemek, sessiz bir şekilde dinlemek, yani pür dikkat dinlemek de farzdır. Namaz gibi farzdır. Yani şöyle düşünün, mesela ben burada konuşuyorum ya, hani benim İmam Hatip mezunu olup da camide namaz kıldırdığımı düşünün. Beni dinlemek namaz kadar farz oluyor. Yani buna kadar sakıncalı bir yaklaşım değil mi? Adam belki farklı bir şey söyleyecek. Belki aklına esen bir şey söyleyecek ki öyle söylüyorlar. Bunun üzerine o sahabe hiç camiye gitmemeye başlamış. Yani demiş ki biz burada bu hutbeyi dinlemek istemiyoruz. Dolayısıyla biz cumaya hiç gelmeyelim. Zaten bu cumanın da kılınmasının makbul olduğunu düşünmüyoruz deyip hiç camiye gitmemeye başlamışlar. İşte onun üzerine imdada hemen bu Uydurma hadis yetişmiş. Demişler ki 3 kere cumaya gelmeyen dinden çıkar. Hadis mevzusu kaderle birlikte bu işin temelini anlayabilmek için bence en önemli iki konudan bir tanesi. O videoya tekrar bakabilirsiniz. Bu işlerin nasıl olduğunu açıklamaya orada çalışmıştım. Cuma ile ilgili, Cuma suresi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Cumanız tekrar mübarek olsun ama cumanızı mübarek eyleyin, mübarek kılın. Videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve bu arada bilgilendirme, o zil sesi var ya, ona tıklarsanız eğer yeni videolardan haberdar olmanız mümkün olur. Videoları ben bu arada bazen hızlı seyrediyorum. Yani ben başka videoları seyrettiğim zaman böyle yapıyorum. Hani siz de bunu deneyebilirsiniz. Çok hani kelimeler anlaşılmayacak kadar hızlı değil ama anlaşıldığı sürece konuşanın biraz daha hızlı konuşup hani zamandan kazanmayı ben faydalı buluyorum. Size de öneririm. Ayrıca bir videoyu iki kere seyretmek de bence çok faydalı. Tıpkı bir kitabı iki kere okumak, hani iki kitap okumaktan faydalıdır derler ya. Bunlar da size bu videolarla ilgili önerilerim olsun. Tekrar dediğim gibi hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.